Devi venire in Italia.
Hello. How are you?
Hello.
Bonjour. Merhaba çocuklar. Oturun, rahatsız olmayın. Biraz sonra geç şey yaparız.
Arkadaşlar geliyor yavaş yavaş. Birkaç kişi var. Abdullah Bey, gel.
Hasan Hoca gelsene.
İki kişi var.
Kafa.
İki kişi var, geliyor.
Selam. Nasılsın? Merhaba Hasan. Nasılsın?
Nasıl olsun?
Şükür abi.
Hayır, teşekkürler.
Hasan gel yanıma.
İki kişi geliyor.
Gel gel şöyle. Şöyle siz öyle oturun.
Geçti mi?
Sandalye. Yanaşın.
Çocuklar geldi.
Evde kimse var, ben İngilizce de söyleyeyim mi?
Var var var. Evet, evet. Var.
Ha, tercüme edersin.
Var. İngilizce de Portekizce falan.
Aynen. İşini kolaylaştırabiliriz yani istiyorsan. Arkadaşlar, evvela bu, bu akşamki maçımız hepinize hayırlı olsun. Bugün neden sizlerle beraber olmak istedim? Her şeyden evvel zaten hocamız size her şeyi anlatmıştır. Benden yeni öğreneceğiniz bir şey yok. Sadece bir iki tane ufak detay var.
Solo él quiere decir algunas cosas, pequeños detalles.
Bir şeyi tekrar size hatırlatmak istiyorum.
Él quiere recordar
Oynadığınız takım güçlü bir takım.
que nuestro oponente es un
Ama siz daha güçlüsünüz.
pero nuestro equipo es
Ben objektif olarak dışarıdan baktığım vakit bireysel olarak hepiniz teker teker karşınızdaki oyuncuların çok üstündesiniz.
más fuerte que ellos. Mejor que ellos, mejor que nuestro
Bunun hepinizin de bunun farkında olduğunuzu tahmin ediyorum.
Tenemos que, tenemos que saberlo y él está seguro que todo el mundo aquí en este equipo sabe esto.
Bu bilinçle bugün sadece normal konsantrasyonunuzla
Hoy solo tenemos que concentrar.
bu maçı rahat rahat alacağınıza da gönülden inanıyorum.
Él cree que podemos ganar esta partida.
Bu maç bizim kulüp olarak çok önemli bir maçımız.
Especialmente para nuestro club es un partido muy importante, muy no es un partido normal.
Bu sıradan bir maç değil. Galatasaray'ın önünü açacak bir maç.
Y entonces con este partido, con esta victoria,
Bu aynı zamanda hepinizin teker teker sizlerin de önünü açacak bir maç.
no solo club puede, puede tener un camino abierto para todos los jugadores también.
Ve buradan alnınızın akınla enerjinizin son kalorisine kadar dikkatle harcayarak başarıya ulaşacağınız bir maç olacağına inanıyorum bu akşam.
Tenemos que dar ya él está seguro que gastamos toda de nuestra energía con grande concentración podemos tener una victoria.
Birlik, beraberlik ve dostlukla yapılmayacak ve varılmayacak hiçbir başarı yok.
Cuando estamos juntos, cuando estamos juntos, cuando ayudamos unos otros, podemos tener todos los éxitos.
Ve gördüğüm kadarıyla bu ekipte zaten bunun hepsi var.
Este equipo tiene todos, este equipo tiene amistad, este equipo Firme, jugar juntos, ser juntos.
Bu maç için özellikle sizlere ufak da bir hediye hazırladım.
Especialmente él ha preparado un regalo especial para
O kadar da ufak bir hediye sayılmaz.
No parece que un, un regalo pequeño,
Bu sürprizi maçtan sonra
es una sorpresa.
hocamız sizlere açıklayacak.
Un regalo pequeño, pero él dice que no parece que un regalo pequeño. Después del partido, nuestro técnico va a declarar esta sorpresa.
Hepinize gönülden başarılar diliyorum. Bugünkü stadın yarısı sizi alkışlayacak.
Buena suerte para este partido.
Kendi evinizde oynuyor gibi oynayın, içiniz rahat etsin.
Que van a estar nuestros hinchas. Jugamos como en casa. Tú vas a ver que jugamos como en casa.
Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum başarınız için.
Muchas gracias. Buena suerte para el partido. Buena suerte para la victoria.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.